Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 24, yani videonun şey için 24 dakika bu odada kalacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Bu odada kalacağız. Saatimiz var. Hiç bu şey aklıma gelmezdi ama işte arkadaşlar şeyim var. Kalem kutum var. Defterim var. Bir de Hünerli Hayvanlar diye bir kitabım var. Ara sıra okuyacağım, yapacağım bir şeyler işte. Bu arada arkadaşlar saat tam olarak şöyle kamerayı ayarlayayım. Tamam arkadaşlar. İşte bu oldu. Kameraya diyorum işte. Saat burada. Şu anda tam 6 falan saat. Ben buradan bakıyorum. Hatta şöyle gösterebildiğim kadar göstereceğim. Dursun. Şuraya bir yerleşme tarzında. Tamam. Arkadaşlar nasılsınız? Bu koronalı günler nasıl geçiyor? Anlatabilirsiniz. Şimdi azıcık bekleyin. Ben bir videoyu durdurayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada bekletince falan 30, yani yarım saat bekleyebilirim böyle. Yani video 24 dakika çekebiliyoruz ya. O durdurunca şey oluyor. Ben bekleyeceğim. Arkadaşlar birkaç şey, bir 10 dakika falan oldu. 10 dakika oldu işte. Duruyoruz. Hala duruyoruz. Saate bakayım. 4 geçiyor. 2'de başlamıştık. 4 geçiyor arkadaşlar. Bekleyebildiğimiz kadar o. Bekleyeceğiz yani. Dırırım. Tamam, sobaya geldik. Isınabiliriz. Şu tarafta soba var. Şu tarafta soba var arkadaşlar. Isınabiliriz. Bu arada konsepti şöyle bir şey haline getirdim. Azıcık yoruldum. Kısa kollu bir de Mayıs yağmur yağmıştı. 31 bu arada Mayıs'ın. Şunları alayım arkadaşlar.
Bir dakika, ben durdurayım videoyu. Hemen geleyim. Tamam arkadaşlar, geldim. Duralım. Şuraya perde kuralım azıcık arkadaşlar. Azıcık ısıtalım buraları. Isınsın buralar. Bu arada o da burada. Oh. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir düzelteyim. Azıcık şu tarafa kaymış. Arkadaşlar azıcık derece düşürdüm. Sabitliğini verdim. Artık bekleyebilirim. Bakın. Saat 8 arkadaşlar. İnşallah video gelecek. Arkadaşımla video atabiliriz. Belki. Bekliyorum. Ve bekliyorum. Azıcık yatayım. Tamam, azıcık daha şey yaptım. Yatayım. Şöyle yatayım işte. Ay, piştim var ya. Biraz. Bekliyoruz. Ay. Azıcık kısalım ya. Kısalım. Tamam. Kapattım artık. Uf. Bekleyelim. Annesi bu. Kitap okuyorum. Bu videodan sonra kitap okurum. Ay, o da yani. 24 saat yapardım da arkadaşlar, ailem izin vermiyor bu tarz şeyler için. Ama kurmama izin verdiler.
Ha bak bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviniyorum ha. Ay. Bu arada oyun videoları gelsin mi? Oyun videoları gelsin veya arkadaşlar böyle vlog tarzı şeyler gelsin mi? Siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya oyun oynarken neler oynayayım? Roblox, Brawl Stars, Minecraft. Brawl Stars'la Roblox, ay özür dilerim. Brawl Stars'la Roblox'u, yani iki oyunu arkadaşımla oynayabilirim. Bu yüzden öyle videolar olabilir. Hala bekliyorum. Hala bekliyorum. Ay. Hala bana böyle bekliyorum, bekliyorum. Uykum gelecek gibi oluyor arkadaşlar ya. Bu odada kalacağım. Kalacağım. Falan filan. Duracağım yani bu odada. Valla pek de. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Yine şöyle birkaç dakika, yani bir 2-3 dakika geçti. 2-3 dakika bekliyorum. Bu arada saate de bakıyorum ha. Unuttum sanmayalım. Saat 8'e şey olacak. <sighs> Videonun 10. dakikasında falan uykuya dalarım ben galiba. Her neyse. Du, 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 du. Bekleyelim bakalım. 9 dakikadır videodayım. Çok güzel. Şimdi bekleyelim ve bekleyelim. Bu arada 10 dakika olunca videoyu bitireceğim çünkü başka video hakkım kalamıyor maalesef. Bu arada nasıl şey?
Gösterebildim mi? Gösterebilirsem ne mutlu bana. 6'ya şu anda 7 geçecek galiba. 7 geçiyor. Hı, bekleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.